Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve kefa ve salatu ve selamu ala ibadihillezine istafa. Aziz ve muhterem kardeşlerim, sevgili dostlar, Cenab-ı Allah'a hamdü senalar olsun, sonsuz şükürler olsun. Bizlere inşallah fani olan ömrümüzde bir kez daha Ramazan-ı Şerif ayına adım atmayı, karşılamayı nasip eyledi. Hamdolsun, sonsuz şükürler olsun. Bundan yaklaşık olarak iki ay önce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban ayını hakkımızda hayırlı ve mübarek eyle ve bizi sağlık ve afiyet içerisinde Ramazan-ı Şerif'e kavuştur duasıyla e, üç aylar kulluk maratonu mevsimine girmiş idik. Hamdü senalar olsun. Üç aylar Recep, Şaban ve bunların içinde bulunan Regaib kandilimiz, Miraç kandilimiz, Berat kandilimiz derken Ramazan-ı Şerifimiz, efendim on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerifimiz bizlerin kapısını çalmak üzere. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın ifadesiyle evveli rahmet olan, ortası mağfiret olan, sonu da cehennemden kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif ayına bir kez daha duhul etmek ve müşerref olmak üzereyiz. Yine Cenab-ı Allah'ın ifadesiyle Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Ramazan ayı kendisinde Kur'an'ın indirildiği ay buyurmak suretiyle Ramazan-ı Şerif'in en güzel ve en önemli, en büyük özelliğinin kendisinde Kur'an-ı Kerim'in inmiş olması olduğunu Cenab-ı Allah bize Kur'an-ı Kerim'inde ifade ediyor, buyuruyor. Dolayısıyla sevgili dostlar, Ramazan-ı Şerif biz inananlar için on bir ayın sultanı olan Ramazan-ı Şerif ayımız en büyük fırsatların içinde meknun olduğu, içerisinde bin aydan daha hayırlı, yani bir insan ömrüne muadil Kadir Gecesi'nin bulunduğu muazzam ve muhteşem bir zaman dilimi.
Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın yine ifadesiyle ruhuna ve şanına layık ve uygun bir şekilde ihya edildiği zaman cennetin kazanılmasına vesile olan bir ay. Zira yine bir hadisi şeriflerinde Peygamberimiz Ramazan ayı geldiği vakit cennetin kapıları ardına kadar açılır, cehennem kapıları kapatılır ve şeytanlar da zincirlere vurulur buyurmak suretiyle bu ayda gizli <clears throat> o muhteşem ve muazzam sırları bize ifade buyurmaktadır. Dolayısıyla sevgili dostlar, bizler de Adıyaman İl Müftülüğümüz olarak e, Ramazan-ı Şerif'le ilgili hazırlıklarımızı efendim ikmal ettik, tamamladık. Görevlilerimizle beraber doksan civarında camimizde, e, yüz otuz civarında görevlimizle inşallah Adıyaman merkezde tabii bu e, ve köylerimizle beraber tüm camilerimizde e, görevlilerimizle beraber, din gönüllülerimizle beraber Adıyaman halkına unutulmaz ve şanına ve manasına layık bir Ramazan yaşatabilmek için gerekli tüm tedbirlerimizi almış bulunuyoruz. Malumlarınız olduğu üzere her yıl Diyanet İşleri Başkanlığımız Ramazan-ı Şerif'e ayrı, her Ramazan-ı Şerif'te farklı konular üzerinde efendim durulmakta. Her Ramazan-ı Şerif ayının teması farklı olmakta. Bu yılda insanlarımızı, kardeşlerimizi Allah yolunda yoksullara, kimsesizlere, fakirlere, muhtaçlara yardıma teşvik amacıyla Ramazan ve infak olarak bu yılın teması belirlenmiş oldu ve inşallah Ramazan boyunca tüm camilerimizde vaaz ve irşatlarımızda en fazla Ramazan ve infak konusunda yoğunlaşacağımızı da bildirmek ve duyurmak isterim. Camilerimiz hem maddi olarak hem de manen efendim müştemilatıyla beraber temizlikleri yapılmaya başlandı. Ramazan temizlikleri yapılıyor. Efendim din gönüllülerimizin kisvesi dediğimiz sarıkları, cübbeleri her şeyiyle efendim elden geçirilmiş bir şekilde e, hızlı ve yoğun bir şekilde Ramazan'a hazırlık e, programlarımız devam ediyor. Tabi Ramazan'da yapılabilecek e, çok önemli, çok feyizli, bereketli ibadetler var. Gerek Kur'an-ı Kerim'in bize öğretmiş olduğu, gerekse Ramazan'ı en güzel bir şekilde, uygulamalı bir şekilde nasıl yaşayacağımızı bize öğreten ve her konuda örneğimiz olan Peygamber Efendimiz e, aleyhissalatu vesselam'ın <clears throat> bize öğrettiği Ramazan-ı Şerif ayında yapacağımız çok ibadetler var.
En başta Ramazan-ı Şerif ayı Kur'an ve manasıyla buluşma ayıdır. Zira Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de Ramazan'ı en güzel anlattığı ayeti celilede Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an buyurmak suretiyle, yani Ramazan kendisinde Kur'an'ın indirildiği aydır buyurmak suretiyle biz inananlar ve Müslümanlar olarak Ramazan'da yapacağımız en hayırlı, en güzel, en bereketli, en feyizli ibadetin efendim bol bol yaşayarak, tefekkür ederek, tezekkür ederek, düşünerek, manasına muttali olarak, efendim manasını da anlamaya çalışarak Kur'an-ı Kerim okumak olacak. Ve Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam da Ramazan-ı Şerif ayında Kur'an-ı Kerim'i Cebrail aleyhisselam gelir, e, Peygamberimize Kur'an-ı Kerim'i okur, Peygamberimiz de okur, Cebrail aleyhisselam dinlemek suretiyle mukabele dediğimiz efendim Peygamberimiz ve Cebrail aleyhisselamın hatırası olan bu hatırayı tüm camilerimizde, Adıyaman'ımızın gerek merkezdeki camilerimizde, gerekse köydeki tüm ilçe merkezlerimiz ve köylerde, Adıyaman genelindeki bütün camilerimizde en başta bu mukabele, yani Peygamberimiz ve Hazreti Cebrail'in hatırası olan karşılıklı efendim Kur'an-ı Kerim'i okuma ve hatmetme geleneğini inşallah bütün camilerimizde yaşatacağız. Ee, hatta bununla ilgili her Ramazan Cebrail aleyhisselam gelir Peygamberimize okur, Peygamberimiz de Cebrail aleyhisselam'a okumak suretiyle mukabele yaparlardı. Son Ramazan'ında ise diyor Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu Cebrail aleyhisselam ile iki defa yaptıkları yine efendim kitaplarımızda, kaynaklarımızda e, mevcuttur. Dolayısıyla e, Adıyaman'ımızda da bütün camilerimizde hem sabah namazında efendim hem de ki bazı camilerimizde efendim öğlen, bazılarında ikindi olmak üzere e, ağırlıklı olarak iki defa mukabele okunmuş olacak. Bunların duyurusu cemaatimize yapıldı. Zaten cemaatimiz mukabelelerin hangi vakitlerde yapıldığına da e, ağırlıklı olarak muttaliler, biliyorlar ve coşkulu bir şekilde hocalarımız, din gönüllülerimiz okuyacak. Cemaatimiz de takip etmek suretiyle Peygamberimiz ve Cebrail Aleyhisselam'ın bu hatırasını inşallah bu Ramazan'da da yaşatmaya devam edeceğiz. Yine E, şehrimizde e, Ramazan ı Şerif ayımız boyunca tüm camilerimizde e, vatandaşlarımızın, efendim insanımızın, kardeşlerimizin Ramazan'ı dolu dolu ve bilinçli bir şekilde geçirmeleri, geçirebilmeleri için vaaz ve irşat faaliyetlerimiz her zamankinden daha yoğun bir şekilde devam edecek ve e, her gün öğlen namazından önce vaazlarımız olacak. Ulu Camii'de merkezi sistemle den e, diğer camilerimizde de büyük ve merkezi konumdaki Yeni Pınar Camisi gibi, Eski Saray Camimiz gibi, Gab Camimiz gibi, Altınşehir Camimiz gibi camilerde de efendim vaiz kardeşlerimiz vaaz etmek suretiyle hem öğlen namazı öncesi hem de teravih namazı öncesi efendim e, vaaz ve irşat faaliyetlerimiz e, dolu dolu efendim e, inşallah yaşayacağız. Yine bu ay e, içerisinde kardeşlerimizin, inanan kardeşlerimizin efendim e, ihmal etmemeleri gereken fitreleri, hali vakti yerinde olan, maddi durumu iyi olan kardeşlerimizin e, vermekle yükümlü oldukları fitre ve fitrelerimiz bu yıl efendim bir fitre yirmi üç T L olmak üzere başkanlığımız tarafından ilan edilmiş, bildirilmiş ve bunun mutlaka bayramın birinci gününe kadar, birinci günü dahil, ama ne kadar erken verilirse fakir fukaranın efendim istifade etme imkanı daha fazla olacağından dolayı Ramazan içerisinde efendim ihmal etmeden e, hane halkı sayısınca evlerim, evlerimizde kaç kişi varsa her birinin adına en az yirmi üç lira olmak üzere fitrelerimizi efendim vereceğiz. Tabi bu yirmi üç illa da yirmi üç olacak diye bir sınırlama yoktur. Bu sadece alt tabandır. yirmi üç lira en azı, asgarisi. İsteyen yirmi beş lira verir, otuz lira verir, elli lira verir, yüz lira verir, beş yüz lira verir. O artık kişinin efendim durumuna göre kendisinin tespit edeceği efendim bir durumdur. Ee, ve e, bu kesinlikle ihmal edilmemesi gereken efendim bir de ibadettir. Biz inananlar ve Müslümanlar için efendim inşallah bu minval üzere e, Peygamber Efendimizin bizlere bildirmiş olduğu Ramazan'la ilgili bildirmiş olduğu müjdelere de nail olabilecek şekilde, yani sonunda e, cennetle inşallah hem cennetle hem de cemaliyle müşerref olacağımız e, bir Ramazan'ı e, yaşama gayretinde, yaşama ve yaşatma inşallah gayretinde olacağız. Efendim müftülüğümüzün fetva hattımız sürekli efendim faal durumda. Kardeşlerimiz bizzat buraya gelerek veya telefonla bize ulaşmak suretiyle efendim oruçla ilgili, e, teravih ile ilgili, bu ayla ilgili tüm sorunlarını bize aktarmak suretiyle inşallah biz de kardeşlerimizin ihtiyaçlarını gidermiş bir şekilde e, bereketli bir Ramazan e, yaşayacağımızı ve e, yaşamamızı inşallah umuyorum, ümit ediyorum. Bu vesileyle efendim Ramazan-ı Şerif'in ilimize, ülkemize, efendim tüm İslam alemine hayırlar, huzurlar, mutluluklar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ve dua ediyorum ve tüm halkımızı Allah'a emanet ediyorum.